Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pinoo'dan gıdıklanan robot projesi yaptık. Bu robotta bir tane LDR'miz var. İki tane de şurada servo motorumuz var. Servo motorun pinleri.
Tamam.
Burada gıdıklanan robot diye bir şey yaptık. Kodları sincap.
Kaç değeri veriyor şu anda? 700 değer veriyor değil mi?
Evet.
600'lere düştü.
Evet.
Işığın değerine göre veriyor. Biz kodumuzda şey demişiz. 250'den küçükse, yani karanlık olduysa, değil mi?
Evet.
Yap bakayım.
Servoları hareket ettirsin.
Tamam.
Şöyle.
Biraz daha da aynen bastırırsak servolar böyle gıdıklanıyor.
Şöyle. Gıdıklanıyor gibi.
Hatta şey yazmışsın, 5 defa tekrarla yazmışsın.
Evet.
5 defa tekrar ettikten sonra duruyor. Kodlarımız da şu şekilde. Işık sensörünü tekrar etmek gerekirse işte 0 ile 1023 arası değer veriyor. İşte 0'a yakınsa karanlık demekti. İşte 1023'e yakınsa da aydınlık demekti. Hatta şöyle telefonumuzun flaşı ile deneyelim mi?
Evet.
Şuradan telefonu alabilir miyim? Aldım. Şöyle. Hatta şu telefonun flaşını bak, tutar mısın sen? Şöyle telefonun flaşını yaklaştır.
Peki.
Yaklaştır biraz. Tam okumuyor. Şöyle gösterelim. Bak binli değerler verdi. Birazcık daha da böyle yakınlaştırırsak işte sen de gör. Bak 1023'lü değerler verdi. LDRM de böyle ışığı ölçen bir sensörü. Tekrardan gıdıklar mısın robotu? Son bir kez daha görebilir miyiz? Gıdıkla şöyle. Hatta parmağını aynen çok sıkıca bastırırsan ve hareket ettiğini göreceğiz.
Bir de suratına kalpler koydum.
Evet.
Gıdıklanınca gülüyorsun. Şey oluyorsun. O yüzden.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Görüşürüz.